Herkese bir videoda merhabalar. Bugün ben karşınızdayım. Ben her toplam bunun üstüne koyuyorsunuz.
Niggas in my grill tryna phase me.
Sonra böyle çekiyorsunuz seni. Ne? Gördünüz. Sonra böyle de fırlatıyorsunuz. Gördünüz arkadaşlar. Allah kaçıyor. Onu çok fazla gitmemiş. Bakın arkadaşlar, çok fazla gitmemiş. Gördünüz. Ben alabiliyorum arkadaşlar. Oynayalım hadi, başlayalım oynamaya.
Hadi başlayalım oynamaya.
Tamam.
Onu 2-2 fırlatabiliyor musun?
Evet.
Fırlat bakayım.
Allah. Hı? Ses geliyor yağmurun. Arkadaşlar bizim bebeğimiz de var. Biliyor musun? Hadi fırlatayım.
Oo, süpermiş Toprak. Yeni tabancan. Gerçekten iki mermi birden ateşliyor.
Hı hı.
Bir daha yapar mısın?
Evet.
Hadi.
Ben Spider-Man'im.
Sen Spider-Man misin?
Evet.
Spider-Man kostümün nerede?
Odamda arkadaşlar, bak gel göstereyim.
Gel buraya gel gel. Al şu topu da al.
Tamam.
Gel bir de şey yapalım. Bir daha atış yap sen.
Tamam.
Tamam. Hadi bakayım.
Al sen kostümümü ben giyeyim. Tamam.
Tamam, sen bir daha iki tane sık bakayım. Nasıl ateşliyorsun bir bakayım.
Aynı yapayım.
Evet.
Hadi.
Sarıyı da at. Süper. Getir toplarını hadi. Al buraya getir.
Bir de karşıdan bana doğru atsana.
Tamam.
Orada dur.
Hı hı.
Bir tane mi atacaksın? Kaç tane atıyorsun?
Evet. İki tane.
Hadi o zaman.
Ama bu sarı olmaz. Dedi.
Niggas in my grill tryna phase me.
Süper.
Bir de Spiderman'in kostümümü giyip de yapayım.
Spiderman kostümünü giyip mi yapacaksın?
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar bakın. Bakın. Döndürebiliyorum. Ama dur bakalım bir de. Arkadaşlar üç tane yapsam ne olur?
Dene bakayım 3 tanesini. Fırlatabilecek misin?
Ama bir tanesi olmuyor. Ama
Oo, 3 taneyi birden fırlattın. Süpersin Toprak. Bu harikaydı işte. Koltuğun altına mı gitti yine?
ne?
Koltuğun altına mı gitti?
Hayır. Sadece böyle koltuğun altına gidip bana döndü.
Tamam.
Allah söyledi onu bana.
Evet. Şimdi 3 tanesini birden mi fırlatacağım?
Evet.
Hadi bakalım. Oo. Süperdi Toprak.
Evet.
3 tane topu birden fırlattın.
Evet arkadaşlar, ayağıma bakın.
Aferin.
Baba şöyle terlim.
Evet. Ne terli?
Baba şöyle terlim var. İki tane bak.
Güzel.
Merci beaucoup.
De rien. Attention. Dikkat. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Arkadaşlar ben bir şeker yedim.
Bay bay mı yapıyorsun? Görüşürüz Toprak. Kendine çok iyi bak. Bay bay.
Video bitmedi.
Bitti video.
Ama ben video bitmesini istemiyorum.
Tamam, sonra yine devam ederiz.
Hayır, ben daha istiyorum.
Ne istiyorsun?
Telefondan video çekmeyi.
Gel bir de burada ateş etsene masaya.
Tamam masadan kalk.
Bak ne yap biliyor musun?
Hı hı.
Tabancanı böyle havaya tut.
Hı hı.
Bak şu şekilde.
Hı hı.
Ne oldu? Nereye gitti? Onu koy. Turuncuyu koy. Dur. O da gitti.
Turuncu değil, kırmızı.
Her neyse işte. Kırmızı, turuncu fark etmez. Nereye gidiyorsun? Sen masaya çıkmayacaksın ya.
Ne yapıyorsun?
Onlar şöyle bak güzelce. Ama bu şey düzeltir misin? Heh, tamam oldu. Şu şekilde diyorum ya. Bu şekilde. Ne oldu? Ateşlemedi.
Değil. Hayır, göstereyim sana.
Bu nasıl bir şey? Göster bana.
Ne oldu?
Takıldı galiba. Oo! Bu da harikaydı Toprak.
Hı hı.
Değil mi? Üçünü birden fırlattı yine. Bravo sana.
Hu!
Ama ben yapamamıştım demin, biliyor musun?
Biliyorum.
Sen öğrenmişsin nasıl atılacağını.
Evet, sana gösterdim.
Evet.
Demin orada yapmıştın. Biliyor muydun?
Görmüştüm ama denedim olmadı işte. Sen daha güzel yapıyorsun.
Hı hı. Ben biliyorum denemesini.
Evet.
Bir daha yapacağım.
Bir daha mı yapacaksın? Hadi yap bakayım.
Evet.
Oo, süper. Bravo sana.
Böyle yapıyor. Allah. Bırak beni.